Selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Bugün elimizde Franco Baba var. Ve 3 girdik. Ben Mustafa girdi. Mustafa var yanımda. Bir de Patlıcan, yani namı diğer Deniz Bey kardeşim oluyor. Öz kardeşim. Mustafa da benim öz kardeşim. <laughs> Şimdi hemen oh my god. Kardeşim pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam. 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 Dur oğlum, dur evladım dur. Heh. Hemen karşının piklerini Change, Hylos, Joy, Benedetta ve Cloud. Bizde Gusion, Franco, Roger, Ruby ve Moskov var. Direkt aşağı yani ADC'miz oynayacak. Görüşe geçeceğiz. Ama burada o kardeş var. Kardeş direkt burayı alsın. Etme. Oo, aşağıda bizimkinin canı çok az. Bizimkinin canı çok az olduğu için ben bir gideyim, belki onu keserim. Beni gördün mü la? Beni gördü Kur'an'ıma. Kardeş burada. Evet. Seni görüyorum hocam. Evet. Bu ne ara 4 oldu? Gel bakayım. Tamam. Bunlar da böyle. Sessizleşmemin sebebi biliyorsunuz. Oğlum bu çok sıkıntı ya. Ya bu nedir? Abi bu Joy'u vermeyin karşıya ya. Çok rezil bir maç ya. Neyse <clears throat> önemli değil. Joy'u niye banlamadık ben anlamadım ki. Birimiz boş ban attı da kim attı bilmiyorum. Coolback gelmiş. Babacım hoş geldin sen de. Kabul edelim. Benim bu arada bu huyum, yani geleni karşılama huyum benim yayıncılıktan geliyor. Yanlış anlaşılmasın, yayın yapıyordum tabi bundan bir yıl falan önce. Güzelsin Musti. Tamam, çık geri. Geri çekil. Toplan toplan kaplumbağaya. Gel hocam. Gel hocam. Gel hocam. Gel hocam. Bu arkadaş burada. Pasifi açmasın. Ya Allahu Ekber. Bak bak hele ya. Tam saldır ona. Oğlum onu kesin.
Oy! Tamam, ulti geldi. Bir ulti, boş ulti. Mükemmelsin. Ulan Mustafa, senin oyun oynama şekline bayılıyorum. Bayılıyorum. Turtle'da aldık. Abi yapacak bir şey yok. Ultiyi benim yemem lazım yoksa sana bir change mi lazım reis? <laughs> Vallahi galiba öyle olacak. Ama bizim Misto da oynuyor yani hocam. Tamam. Bizimkinin ultisi yok. Seni çeksek. Tamam. <clears throat> Hemen karşının bir buff'ına bakalım. Evet, burayı almış. Tamam Mustafa. Deniz koş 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 Deniz. <laughs> Koş. Basın bakın oğlum, benden kaçışı yok. Ömerov. Change gelecek. Geliyor da. Oo, gelmişler hocam. Gelmişler hocam. Gelmişler. Oo, merhaba merhaba merhaba. Nasıl gidiyor araba? Defol lan başımdan. Bu arkadaş kasılmasın o kadar. <clears throat> Hemen gidelim. Kestin mi? Ulan sen adamsın lan. Çık geri. Ultim var ama gerek yok haylosa. Benim direkt Joy'u düşürmem lazım. Buraya biri gelirse kimse yok yanımda. Bu arkadaş var, ona da güvenmiyorum. Jungle Bell, gel bakayım buraya. Ahmet. Ahmet. Oğlum ben bunu tuttum da yani ultisi açıkken tuttuk. Bizi kesti. Çok iyisin. Hocam çok iyisiniz. Bas oraya. Bas. Bakayım ADC'miz ne halde? ADC'miz düşmüş. 2600 3500 goldu var o ADC'nin. O ADC'yi artık düşünmemiz lazım. Turtle'a girin siz. Ben de o ADC'ye gideceğim. Bakayım benim ultim 18 saniye var. 15 saniye. Devam et. Ultime bu kadar. Özür dilerim. Ultim gelmemişti. Vallahi ultim gelmemişti.
Bir tane kableme gelmiş bana demiş ki benim şeyim daha iyi. Ben senden daha iyiyim. <laughs> Oğlum ben seninle yarışmıyorum ki. Ben kendimle yarışıyorum. Bugün nasılsam yarın daha iyi olmaya çalışıyorum. Biriniz gelin bari. Oy! Baba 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 baba. Vallahi bizimki oynadı ya. <laughs> Ayaz'ı alalım. Ondan sonrası Allah kerim. Hocam şu kuleye saldır artık. Bizim ADC'miz çok düştü vallahi. Çok onun şeyine, lane'ine yıktık. Bu arada eğer ki ses geliyorsa kusura bakmayın. Vallahi babacığım hakkını helal et. Hakkını helal et. Şu an arka odada şu <laughs> kendisi. Canlarım sizden tek bir ricam var. Her açtığım videoya en az 5 abone kasma hedefiyle giriyorum. Sizden ricam çok bir şey değil ya benim gözümde. Beni kesmesin ama. Beni keserse üzülürüm. Darılırım size. Darılırım dedim ya. ADC'miz yine öldü. ADC oynamayın. ADC, ADC, ADC. <clears throat> ADC oynamamız lazım. Hocam ADC. Musti. ADC oynaman lazım. Musti. Vallahi bizim ADC çok kötü durumda ya. Gelsene bir. Allah. Tamam. Tamam. Bir saniye. Çık oradan. Şu an arkadan dolanıyor. Görüyorum onları. Görüyorum da. Oh. Olmadı. Joy'u gören var mı aranızda? Joy burada. Oh, eline koluna sağlık. Sen de gel bakayım hocam. Toplan buraya Deniz. Deniz! Deniz! Hayır! Kaçtı. Kaç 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 kaç. Tamam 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 tamam, bizimki kasılsın. Bak oo, bir dakika. Sen daha almamış mısın şunu? Hası al, hası al, ayakta kal. Deniz! Has al, has!
Vurma şu çocuğa, vurma. Vurma şu çocuğa. Ya Allah. Misilleme açıkken vurmayın hocam. Bakın bir ADC eğer ki carry falan varsa takımınızda veya karşıda misillemeli ise misilleme açıkken karşınızdaki adama gidip eşek gibi dalmayın. Yok ediyorsunuz kendinizi. Adam hem hasar veriyor size hem siz kendi kendinize hasar veriyorsunuz. Buradan ready mi alıyorsun? Yok, almıyor. Farma yat, farma yat. Bizimki farma yatsın da hemen bir yukarı koşayım. Bak bizimkiler düşmeye başladı. Hepsi 4 dolaşmaya başladı. Olmaz böyle. Tamam. Uş. Baba kesti orayı. Lord'u alıyorlar. Tamam bir saniye. 10 numarasın lan. Oğlum ben bu çocuğu çok seviyorum ya. Musti vallahi sana oyunculuğuna hayranım. Bir tek bazen çok agresif yapıyor biliyor musunuz? Ben de diyorum ki evladım yapma. Lord'a girin. Yapma evladım, yiğidim, yeğenim, aslan parçam. Kardeş sen az önce oyun başı bana ne yaptın? Sakın girme. Oğlum iptal edecektim, elim yapıştı ya. Az önce ayıptır söylemesi hamsi yedim de. Yeni yıkadım, elim yapışmış. Toplan Lord'a hocam, Lord. Urmancı gelir misin dostum? Gel bakayım hocam. Çıkın lan, çıkın çıkın. Size fightlamanızı kim söyledi? Kesin onu da. Tamam, Lord'a gir. O bitmez. Bak o ultiler orayı. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Ya bu çok benim psikolojimi bozuyor. Ya çok iyi oynuyor ya. <laughs> <laughs> Lord var, Lord evladım. Oğlum Lord'a niye girmiyor bu çocuklar? Sesimi duymuyorlar ki. Cahange. Ulan Mister bir de yazsam var ya tam olarak. <laughs> Lord, Lord. Hocam toplan hocam. Bilmiyorum aga. Lord. Kaç. Hocam sen niye hala orada skill atmaya devam ediyorsun? Bana bir onun açıklamasını yapar mısın? Gelmez ki. Lord'u aldık. Temizinden buraya bizim baskı uygulamamız lazım. Hocam. Change Reis. Neredesin? Bir çık gel. <laughs> Çocuk beni çıldırtacak ya. Güzel ulti attı da. Ben galiba öldüm. Güzel. Güzel. Deniz sen niye hala almamıştın su has? Ya bu çocuk beni çal. Has al evladım. Has. Oyun bitti. Has hala almamışsın ya. Ölüm bile. <laughs> Valla bence mükemmel oynadık. Özellikle Musti'nin maşallahı var. Eline koluna sağlık. Çok iyiydiler. 13 dakikalık bir maç oldu. 14 dakika diyelim. Hemen bir de size sıralamamı göstereyim. Bir dakika canlarım. Ah, Deniz geldi. Lan evladım ben sana diyorum has al. Sen niye has almıyorsun?
Oğlum hangi lane'e gitsem hepsi bana oynuyor. Geçen hafta XP aldım. Hepsi XP'ye geldi. ADC aldım, hepsi ADC'ye geldi.
<laughs> Aman küfür etme kurban olurum. <laughs> Bura terbiyeli bir aile kanalı.
Allah'ım yarabbim.
Bekle. Sesi kapat bakayım. Size hemen canlarım şeyi göstereyim. Sıralamamı göstereyim. Ula bunun nedir takım? <laughs> 5 kişi olmuşlar. Kahramanlar Türkiye. Franco diyoruz. Hemen şu an TR 12'yiz. Canlarım, ciğerlerim. İnşallah bu birkaç maç daha atıp TR 10'lara girmeyi düşünüyorum. İnşallah ondan sonra da globale gireceğiz. Sizleri seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.